Oğlum şu televizyon ters çeviriver. Dizim başlayacak, böyle izleyemiyorum. İlaçlarımı versen şurada.
Vallahi abisi bir şey söyleyeyim mi? Şu hayatta gördüğüm en güzel dizi anamın dizi.
<laughs> Buyur anne. Vitamin hapı mı bunlar? Ne bu?
Yok, bunlar doğum kontrol hapı. Doğumu kontrol altına almak için kullanıyorum.
Anne ne yapıyorsun ya? O manada kontrol değil bu. Senin dediğin için kontrol kalemi kullanılır, öyle değil mi abi?
Ee, vallahi abisi şimdi ben kadın bedenine pek hakim olamadığım için sizi yanlış yönlendirmiş olmayayım yani.
Bana bak, sen nereden biliyorsun bunları? Ben sana herhangi bir cinsel eğitim vermedim. Ali ile Metin'e öğrettim bildiğim her şeyi.
Allah razı olsun anacığım. Bak ben senin yüzünden evlenene kadar pet kullandım. Evet, Şükriye ilkin bir karşı çıktı. İkna etmeye çalıştı beni. Kocacığım yapma dedi. Fakat ben ne yaptım? Gizli gizli kullanmaya devam ettim. <laughs> Ama senin dediğin gibi ayda bir hafta.
Ya benim yanımda böyle şeyler konuşmayın ya. Ahlakım bozuluyor. Cinsellik benim için hala bir tabu.
Oynama öyle oyunlar abisi. Oynama. Oynama abisi.
Evet Feyza Hanım. Nereye?
Şu öndeki aracı takip et.
İstanbul otobüsü o Feyza.
Yok la, o kadar değil. on beş liralık takip etsin.
Sana güveniyorum bak, saymıyorum ha.
Ee, anlat bakalım delikanlı. Kızlarla aran nasıl? Var mı bir manita falan ha?
Yok be Feyza, kim ne yapsın beni?
Seninle yapılacaklarla ilgili altı cilt kitap yazarım. Hollywood iki tane üçleme çıkartır içinden Peter Jackson'a çektirir. Öyle fantastik şeyler var ki kafamda. Bir tek o çekebilir, yemin ederim her biri üç saat sürer. <laughs> Sonra zaten kaç senedir anlamadın ya.
Anlamadım Feyza.
E diyorum ya, galiba biz baş başa kaldık. Ne bileyim, bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani var aslında ama bir ara biraz konuşalım istiyorum. Bugün iş yerine gelecektim ben de.
He mi? Sen o zaman indir beni, indir. Yazmasın haybeye. Geç kalma bak. Bir de cesaretini topla. Korkma, çekinme hiçbir şeyden. Hayatta her şey insana dair. Tamam mı? Rahat ol. Hadi öptüm. Yani öyle bayramlarda olur ya, yanak yana, kuru kuru, dudak bile değmiyor hani. İşte öyle öptüm, anladın mı? Feyza değil miydi o?
Bilmem. Benim gözüm senden başkasını görmüyor ki Eda.
Yar ben de seni.
Normal bir kız size baktıkça ay ne kadar şirinler demeli.
Ben size baktıkça karnım acıkıyor, iştahım açılıyor. Ey maşallah. Ne kadar da etli butlusunuz öyle. Yerim lan ben sizi. Yerim. Sizin etiniz ayrı, sütünüz ayrı, paçanız ayrı. Hatta işkembeniz, hatta kendiniz bile ayrı güzel geliyor gözüme. Sizi şanslı yaratıklar. Aa! Korkmayın durun, korkmayın, korkmayın. Yerim lan ben sizi. Yemem sizi, yemem. Sayılı geldiniz elime. Siz de şanslı yaratıklar. Siz de şanslı yaratıklar. Ay maşallah. Kimsin sen? Ver ne lan? Dinozor sesi değil mi o? Kral, kral, şav, şav.
Aslan sesi be Feyza. Aslanın biri geldi mekanına. Ne sıkıyorsun hemen? Bu arada çok kötü nişancısın be.
Ya bu niye hep benim kuşlarımı vuruyorsunuz ya? Neden ya? Eda'mın gözünü oydular.
Deniz, hayırdır? Bir şey mi demeye geldin bana?
Evet Feyza, bak baştan başlayayım. Hani Neşe'yle bizim...
Bak, Neşe'yi mi anlatmaya geldin? Onu ne kadar özlediğinden bahsedeceksen kangallarımı boğdurturum seni.
Yok be Feyza, onu diyeceğim zaten. Neşe'yle bizim ilişkimiz bildiğin gibi değildi ya.
O derece diyorsun yani. Rakam ver bana, rakam.
Öyle değil işte Feyza. Yani ilişki var ama heyecan yok. Birbirini arzulama durumu yok. Cinsellik yok.
Evlendiniz mi lan siz? Sen bildiğin evlilikten bahsediyorsun.
Feyza o ne? Koyunun biri kendini asmış.
Bu kaç etti ya? Dertlerini anlamıyorum ki. Ahan da ölmemiş, çırpınıyor. Kap şu bıçağı, al kellesini.
Yapamam ben Feyza.
Aa, azıcık kalıbının adamı ol lan. Mındar mı olsun hayvan? Biz onu kaç gün yeriz be?
Feyza yapamam. Ben orta pişmiş et bile yemiyorum ya.
Hadi aslanım hadi. Tekbir getirmeyi de unutma.
Feyza bu koyun ağlıyor be, ağlıyor.
Mutluluktan, mutluluktan. Hilmi Bey, beni emretmişsiniz.
Evet Feyza, emrettim. O kırmızı et düşkünü ayağıma gelsin dedim. Bakayım, gelmişsin. Nasıl da biliyorsun kendini.
Hilmi Bey, siz ne yapıyorsunuz orada?
Göle maya çalıyorum Feyza. Hadi söyle söyle. Söyle ya söyle.
<laughs> O göl değil ki la, akarsu.
Onu değil dişi köpek. Gol maya tutar mı de bana.
Gol maya tutar mı?
Büyük Hilmi de durur mu? Yapıştırmış mayayı.
Ya tutarsa? <laughs> Bak tuttu işte. Neyse neyse asıl konumuza gelelim. Feyza ben sana bir koyun sürüsü emanet ettim. Ama meğerse kurda kuzu emanet etmişiz. Kızım sen hasta mısın? Hı? Anan hiç mi emzirmedi seni? Çay mı damlattı senin ağzına?
Hilmi Bey, Hilmi Bey. Egonuz tahmin edilmez boyutlara ulaşmış. Kendinizi Nasrettin Hoca zannediyorsunuz.
Ben bir kültürü canlandırmakla kalmıyorum. Onu adeta yeniden yorumluyorum. Bir de böyle düşün. Tamam tamam. Şimdi ben ve egom çok merak ediyor. İşi sadece otlamak ve meylemek olan sıradan bir koyun kendini nasıl asabilir? Hı?
İple asıyorlar Hilmi Hoca.
Yağcılık yapma bana. Hoca diyor bir de ya. Aslında hoşuma gidiyor ama. Neyse neyse. Kızım bir tane iki tane koyun olsa senin o şapşal suratını görmemek için çağırmazdım. Ama tam otuz tane koyun kendini asmış son altı ayda. Bir İç Anadolu ilinde yaşıyoruz. Depresyona mı giriyor lan bu koyunlar? Kuzey Avrupa ülkesi mi lan burası?
Olmuşla ölmüşe çare var mı Hilmi Hoca?
Hala hoca deyip egomu şişiriyor ya. Kızım karaciğerin yağlandı. Kolesterolün yükseldi. Kilo aldın. Yanakların pembe pembe oldu. Ama bak buna benzedim buna. Ya gut hastası olacaksın Divriği'de. Bu kadar et yenir mi?
Ben bir şey yapmıyorum ki. Hep mındar olmasınlar diye.
Yalan söyleme köpek. Bu bir tuzağı gibi tuzaklar kurmuşsun hayvanlara. İpi ilmik yapıp kazdığın çukurun etrafına sermişsin. Çukurun içini de samanla doldurmuşsun. Hayvan otlaya otlaya gelip kafasını çukura soktuğunda çekmişsin ipi. Ne? Bu nasıl bir şeytani zeka lan? Anam! Büyük Hilmi'nin bile nutku tutuldu.
Ama çok güzeller Hilmi Bey. Böyle etli butlu. Kendimi hamburgercide çalışan ilkokul öğrencisi gibi hissediyorum. Tutamıyorum.
Tuzaksın, besicisin sen, dişi çobansın. İç Anadolu'nun et tüketimini arttırdın. Senin yüzünden çevre illerden hayvan satın alır olduk. Hayvan! Sivas'ın başlıca geçim kaynağı hayvancılıktı. Milli Eğitim senin yüzünden müfredatı yenileyecek. Lan dördüncü Murat'tan, hatta Koca Yusuf'tan bile daha çok et tüketmişsin. Beni bile tükettin. Köpek!
Hilmi Bey, ne yapıyorsunuz o ağacın tepesinde? Bindiğiniz dalı kesiyorsunuz.
Garibine gitti değil mi? Altı aydır bindiğim dalı sen kesiyordun. Ama ben yapınca garibine gitti. Bunu da yazın. Yeni bir bakış açısı getirdim Nasrettin Hoca'ya. Eğer bir koyun daha kesersen kovarım seni. O abilerin var ya Yecüc'le Mecüc. Onların yanına gidip hamamda tellaklık yaparsın. Defol git. Defol. Ben de eve gideyim. Kedi mi dar, kıyma mı dar onu tartayım. Yapacak çok işim var. Çok para kazanmam lazım. Anadolu Kangalı olacağım.
Hadi.
Oh yeah, come right now.
Hadi şaşkın. Senin de artık iki tane kardeşin var. Hadi. Annelerin en güzeli nasılsın?
Neredesiniz lan siz? Doğuma girerken bile sedyemi başkası itti.
Ee, biz Hekim Bey'e bakmaya çıkmıştık. Yoksa biz seni yalnız bırakır mıyız?
Ama sizi büyütürken yaptığım hataların hiçbirini kardeşinizi büyütürken yapmayacağım. Tam bir usta işi olacak bu. Sizden çok büyük ders çıkardım. Kütük bura oldu ama çok sevimli şerefsiz.
Ya anne ya, kardeşimizin zihinsel ve fiziksel gelişimini olumsuz etkileyeceksin. Bak nasıl da suratı ekşidi, nasıl da kıyamadı abilerine.
Evet anne ya, sonra konuşuruz bunları. Şimdi Fernandez'in önünde bize fırça kayma.
Onun adı Fernandes olmayacak. Sezai olacak adı.
Anacığım sen ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Onun adı Fernandez olacak. Babamızdan kalan son mirası Sezai ismini koyamayız. Allah muhafaza kaderi falan benzer. Çirkin gudubet bir şey olur. Ben kardeşimin yüzüne sonra nasıl bakarım ya?
Tabii canım. Hem yüzyıllardır onların sülalesinde bir tane Sezai olmuş. Nesilden nesile aktarmışlar bu ismi. Ama bu sonuncu Sezai diye aile meclisi kendi aralarında karar kılmış bu adamdan sonra. Onlar bile Sezai ismi bizim için bitmiştir diyorken biz niye koyuyoruz ana?
Seni de doğurduğum gün hastanede bir papaz vardı. Seni gördü. Bana sen cennetliksin dedi. Niye diye sordum. kırk yıllık papazın böyle günah çıkaran görmedim dedi. Şimdi de karşıma geçmiş Sezai'yi beğenmiyorsunuz. Bari siz yapmayın.
Bari Fernandez olsun göbek adı.
Hayır. Sezai olacak onun adı. Bu konu burada kapanmıştır. Rahmetlinin ismi bizimle yaşayacak.
Deniz, ne yapıyorsun orada?
Seni bekliyorum Feyza.
Beni niye orada bekliyorsun? Telefonun mu çekmiyor? Dakikan mı bitti? Artık hiç problem değil. Çağrı yapsan arardım.
Bunlar senin için Feyza. Hediye.
Hediyeyim diye mi? Bana mı? Ay çok... Hmm. Heh, çok duygulandım. Ya uzun zamandır böyle kelimeler kullanmadığım için şaşırdım ya. Ne var bunun içinde?
Yarım kilo kıyma, dört kilo antrikot, bir de paça var. Seversin bilirim.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Sen bana bunları alan ilk erkeksin.
Ben de daha önce hiçbir kıza böyle hediyeler almamıştım. Sen de ilksin.
Kendimi çok özel hissettim. Ama beni şımartan bu pahalı hediyeler falan galiba sen bana bir şey söylemeye çalışıyorsun.
Ah! Niye cimcikledin Feyza?
Ne bileyim ya. Annem bana bir şey söyletmeye çalışırken hep cimciklerde de aklım oraya gidiverdi.
Aslında hala çalışıyordum. Tam bitmemişti ama madem öyle. Bak Feyza, ben buraya Anadolu'nun en ihtişamlı gökyüzüyle geldim. Takvimlerdeki en güzel geceyi seçtim de geldim. Maarif yaprağında bugün kızınız olursa adını Feyza, oğlunuz olursa Deniz koyun yazıyordu. Onu gördüm. Gaza geldim de geldim.
Yürü be!
Beyaz!
B E mi? Oğlum ne güzel gidiyordun işte. Ulan maratona depar atarak başlayıp ilk yüzlükte dalaşan emekli amcalar gibi kaldın.
Tırstım Feyza. Niye böyle oldu? Hiç olmazdı. Messi penaltı kullanamıyor, korkuyor. Öyle düşün.
Niye korkuyorsun?
Ya umduğum gibi tepki vermezsen Feyza, ya pişman olursam?
Öperim geçer.
Ben senden hoşlanıyorum Feyza.
Hoşlanmak mı? Koçum. Bak ben senin bildiğin kızlardan değilim, tamam mı? Hoşlanmak ne lan? Mesela ben kırmızıdan hoşlanırım. Arada bir tırnaklarıma kırmızı oje sürerim. Ama koyunu seviyorum. Kucağımda taşıyorum. Onsuz yapamıyorum. Hoşlanmakla sevmek aynı şey değil.
Abartma Feyza, aynı şey.
Değil. Hoşlandığın kızı ev arkadaşlarınla, iş arkadaşlarınla tanıştırırsın. Sevdiğin kızı ananla babanla. Hoşlanmak günlük dizi izlemektir. Sevmek senede üç bölüm izleyeceğim diye tüm yıl Sherlock Holmes'u beklemektir. Birinde kıza taksi çağırırsın, diğerinde en yakın arkadaşının arabasını süsleme hayali kurarsın. Arka camında adınızın baş harfi yazarak. Senin anlayacağın dilden konuşayım Adonis Deniz. Hoşlanmak mekik çekmektir. Olsa da olur, olmasa da. Güzellik katar hayatına. Ama sevmek nefes almaktır. Balinalar bile iki saatten fazla nefes almadan yapamaz.
Sana aşığım Feyza, aşığım ya.
Çüş lan! Ne aşkı be! Vur dedik öldürdün. Ona daha var.
Ne desem yaranamıyorum arkadaş. Ne desem yaranamıyorum ya. Nereye? Feyza nereye?
Et bunlar. Açıkta bozulur. Sevgilimin hediyesini buzluğa koyuveren.
Sevgi. Nereye? Sevgilim kime? <laughs> Bana. Allah! Hayret edersin.
Pek kıymetli mahallelim. Altı aydır burada değildik. Bizi Erasmus'la Yozgat Bozok Üniversitesi'ne giden ilik gibi, süt gibi, kütür kütür Letonyalı bir kız gibi düşünün.
Evet, belki memleketimizdeki gibi mini etek giyip savra savra gezemedik. Ciciklerimizle ortada fıldır fıldır dolaşamadık. Boyfriendlerimizle mahallenin ortasında muah muah öpüşemedik. Geceleri sarhoş olup ver.
Yansın edemedik. Abisi ne yapıyorsun sen? Örneğe sen kendini fazla kaptırıyorsun. Yapma onu. Örnek oğlum o faraza. Neyse şöyle devam edelim. Sizin bize söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Allah sizin belanızı versin.
Teşekkürler Cemil cümlemizi. Başka sorun olan var mı?
Adaptasyon problemi yaşıyorum. Üç büyüklerden Anadolu'ya satılmış, ondan sonra da geri gelmiş futbolcu gibiyim. Ay Burak Yılmaz'a dönüştüm resmen. Böyle kendimi yerlerden yerlere atasım var.
Tamam ulan uzatma.
Halledeceğiz problemlerinizi. Tek tek anlatın, çözeceğiz.
Misal giderken benim iki buçukluk kolamın kapağı açık kalmış ve bütün gazı kaçmış. Bunun hesabını kim verebilir ki ha?
Sana iki buçukluk kola alacağım.
Hayır mesele o değil zaten Ali abiciğim. Ben o kolayla yıkandım baştan ayağa. Burada asıl mesele beni mağdur etmiş olmanız.
Çekil lan! Bu da problem mi? Divriği'de doğum yaptım. Doğum fotoğrafçısı diye getirdikleri adam çocuğun vesikalık fotoğraflarını çekmiş. Buyurun. Böyle doğum hatırası olabilir mi? Ehliyete mi başvuracak bu çocuk? Gülme kız. Sus!
Büyük dağın dumanı da büyük olur derler. Derdimi anlatayım da dinleyin ha dostlar. Cep telefonumu burada unutmuşum. Döndüğümde bir de ne göreyim?
Çalmışlar mı lan?
Altı aydır bir Allah'ın kulu bile aramamış. Şarjı bile ilk günkü gibi duruyor. Hayır şarjı niye bitmedi ben onu anlamadım.
Lan oğlum Bulgaristan'dan cevapsız çağrı bile gelmedi mi?
Onların hepsine geri döndüydüm ben zaten abi. Malımı mülkümü yediler, acıyorlar artık aramıyorlar.
Evet, Kartal'ın da sapık özel hayatını duyduğumuza göre devam edelim. Aramızda gerçekten bir sorunu olan var mı?
Var.
Buyur kardeş.
Benim karımı hamile bırakmışlar.
Senin haberin olmadan.
Ya üstelik bir de bunu öz bacanağım yapmış. Yengem kaynımla kaçmış, kaynanayı da pavyona satmışlar.
Kardeş sen ne anlatıyorsun? Sen kimsin ya? Bu kim lan?
Burası Beni Affet bin beş yüz elli dördüncü bölüm değil mi?
Arkadaşım sen yanlış yere gelmişsin ya. Komedi yapıyoruz biz. Şu tiplere bir baksana. Dram karakterlerine benziyor mu ya?
Geç artık lan. Ciğerimiz doldu lan ağlamaktan.
Tamam tamam gömmeyelim, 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 gömmeyelim.
Peki benim sorunum ne olacak rezervuar köpekleri? Hı? İstanbul kartımdaki bütün para yanmış.
Ya Hilmi Allah aşkına nedir ya? Veririz kaç para?
İki buçuk.
İki buçuk ne?
Milyon dolar.
Oh no. O zaman biz bu ihaleden çekiliyoruz. İhalede kalan diğer arkadaşlara başarılar. Yürüyün lan kaçın. İki buçuk ne ya?
Ya Hilmi abi.
Ne Hilmi abi? He? Ne Hilmi abi?
Ya abi senin niye İstanbul kartın var? Daha da önemlisi içinde niye iki buçuk milyon dolar var ya?
Canım bazen Boğaz'da yemek yemek istiyor. Marmara'yı kapatıp Boğaz'ın ortasında yemek yiyor. Büyük Hilmi fakirler gibi Boğaz kenarında yemek yemez.
Anlaşılan mahallemizin derdi büyük. Ama olsun. Bunun da üstesinden geleceğiz. Biz öyle bir mahalleyiz ki...
Leş kargalarından ibaret bir mahalle. Ne kadar necaset hayvan varsa bu mahallede toplanmış. Kan emici vampir bunlar. Özellikle o Metin'le Ali yok mu?
Varız. Bütün problemlerinizi çözmeye varız. Şeker gibi adamlarız biz ya. Yeter ki biz el ele verelim ve...
Petrolümün canına koyalım. Kafalarındaki bu. Ama izin vermeyeceğim abi. Göndereceğim onları bu mahalleden. Bana yalvarıp diyecekler ki...
Seni seviyorum.
Beni?
Seni seviyorum.
Beni seviyor musun?
Seni de seviyorum.
Beni sevmiyor musun ya?
Mahallemi seviyorum.
Sarı köpek.
Biz birlik olduktan sonra karşımızda kim durabilir ki?
Fatih Terim. Ne demiş Fatih Terim? Saldırı en iyi saldırıdır. Kabus olup üzerlerine çökeceğim bunların abi. <laughs>
Aynı. Her gece rüyalarımdaki gibi. Hiç değişmemiş.
Her gece rüyanda müzikali mi görüyordun?
Sonuçta Okçu Kartal efsanesinin başladığı yer burası Feyza. Benim için değerli.
Orkçu ne be?
He. Ork çalıyorum ya, orkçu işte.
Oğlum gitar çalana gitarist deniyor. Orgis falan desen ona.
Kanun çalana da kanuni deniyor. Ama orkta önermiyorum, ayıp çünkü.
Birader dükkan burası. Gidin başka yerde yiyişin. Hayır yani. Ne diyorsun lan sen?
Oğlum Nadir değil mi lan bu Türkiye şampiyonu?
Sus lan sus, çok benziyor.
Yapmayın, etmeyin. Komşular, yetişin komşular. Genç ve güzel bir kadın için kavga eden şu iki ay parçasını ayırın. Bir kadın için değmez. Lanet olsun güzellik. Başıma sadece dert, dert açtı.
Zeki, ne oluyor?
Hakan Taşıyan.
Ay ne dersin?
Deniz, bütün bunlar hep numara mıydı? Bana sürpriz mi hazırladın? Düet yapayım diye Hakan Taşıyan mı ısmarlıyor bana?
Bayağı Hakan Taşıyan lan bu.
Bayağı.
Göz gülleri gibi adam. Şş, sakın üstüne çok gitmeyin ha. Hiç bahar yaşamamış.
Siz kimsiniz?
Hakan Bey, biz buranın çalışanlarıyız.
Allah Allah. Altı ay önce devraldık dükkanı. Bir yanlışlık olmasın. Bizim çalışanlarımız var.
E biz şimdi işsiz mi kaldık?
Seyirciler hazır mıyız?